İyi akşamlar. Güzel bir ödül. Neler söyleyeceksiniz? Sizden başlayalım İbrahim.
Çok teşekkürler. Çok heyecan verici bu kadar genç insanın bizi yanlarında görmesini istemesi. Özellikle biz Alice'le çok fazla ödül aldık. Almaya da devam ediyoruz. Özellikle de gençlerden aldığımız ödüller bizi çok heyecanlandırıyor.
Çok kıymetli.
O yüzden valla yani şükran duyuyoruz ya hepsine.
Peki bu Alice'de çok ödül aldınız. Bu ödüller bir kişide mi kalıyor yoksa bir yerde mi kalıyor?
Genellikle hepimiz için birer tane yaptırıyorlar.
Hakikaten nerede oluyor?
Bak böyle.
Hepsinde adımız var abi. <laughs> O yüzden herkese birer tane var diyebiliriz.
Yani siz neler söyleyeceksiniz Seren Hanım?
Valla ben de çok mutluyum. Hem gençlerden böyle bir takdire uygun görünmek harika bir şey. Hem de evimizde böyle bir ödül almak harika bir şey. Eğer beni dinleyecekseniz konuşmaya devam edeceğim. <laughs> Şaka yapıyorum. Hakikaten. <laughs> Evimizde böyle bir ödül almak da harika bir şey. Çok mutluyuz. Yeni bitirdik Alice'i ama tabii ki yani umarım bu bir son olmaz. Hepimiz devam etme isteğindeyiz. Böyle ödüller de bizi devam etmek için tabii ki çok heyecanlandırıyor. Öyle.
Sezon finali oldu değil mi?
Öyle gibi oldu. Ama <laughs> çok söyleyemeyeceğimiz şeyler de var şu anda. Devam etmeyi çok istiyoruz. İnşallah edeceğiz. Aynen.
Size dönelim. Hani neler yapıyorsunuz? Biraz da sizden bahsedelim. Normal hayata dönelim.
Normal hayata dönelim. Ben çalışıyorum ya genelde.
Biz normal hayatımızda hep böyle ödüller alıyoruz.
<laughs> Normal hayatımız bu.
Bizim normal hayatımız bu.
<laughs> Çalışıyoruz ya işte. Yani hani öyle. <laughs> Hayatımızı ben işi...
Enis Bey 2 tane ödül aldı bugün.
Aynen onun altını çizmek lazım.
Biraz onun bir şeyi var bende.
Stres.
Kıskançlık mı oldu?
Yok ya, olur mu?
Yok, ufak bir gerginlik.
Bizim aramızda oldu. Şey sormak istiyorum. Cahide de galiba Cahide Hanım'ın hayatını canlandıracaksınız yanlış hatırlamıyorsam.
Valla bu haber nereden çıktı bilmiyorum.
Bergen olmayınca
Hiç onlarla hiç bilgisi yok. Çok konuşmak için çok çok erken şu anda. Zaten halihazırda çalıştığım bir işim var. Şahmaran'ın ikinci sezonuna başlayacağız. Aynen.
çekim tarihi falan belli mi yine Adana'da mı olacak? Adana'ydı galiba.
Yine Adana'da olacak aynen. Herhalde Haziran'ın sonlarına doğru başlayacağız, çıkacağız gibi gözüküyor sete.
Hayırlısı olsun diyelim.
Bu yaz çalışıyor olacağım deyip sürpriz. <laughs> Yok yok, yok yok.
Tatile zaman ayırabilecek misiniz peki?
Vallahi çalışıyor olacağım inşallah.
Peki Seren Hanım, bitmeden hemen son olarak bunu da soralım. Sizi de uzun zamandan beri göremiyoruz. Umut Bey'le güzel bir
Hiç yeri ve zamanı değil
Ay
birlikteliğiniz vardı.
ya.
yok artık
Hayır, bitti mi bitmedi mi onu merak ediyoruz.
Mükemmel bir gece şu anda. Hiç hiç hiç.
Yan yana da görmüyoruz zamandır.
Çok teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Çok teşekkürler. Sağ ol.
Akşamlar.
Görüşürüz. Teşekkürler.